Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Knight Online'da pazar serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Evet, bu videoya biraz buruk başlıyorum arkadaşlar. Yani bir ayın sonunda da pazardan <laughs> 5.5 GB zarar etmezsin yani. Biz biraz zarar ederek başladık. Dolandırıldık arkadaşlar. Zaten videonun içerisinde de göreceksiniz. 5.5 GB'mizi çarptı gitti bir tane insan evladı diyelim. Orayı siz doldurun. 3 noktaya koyuyorum ben. Parantez içinde. Hatta parantezi de kapatmıyorum. Dilediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Sırf ona inat videoyu beğenerek ve arkadaşlar kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Zaten pazar yapmaktaki amacım benim YouTube'a içerik üretmem. Hani buradan herhangi bir kazanç elde etmeye çalışmıyorum açıkçası. Hatta şu anda da bir planımız var. Andream Char dizmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Andream'a güzel bir asas dizip biraderle beraber PK videoları falan da çekmeye çalışacağız. Ama maalesef bir tanesi geldi. Bizim bir aylık emeğimizi aldı götürdü arkadaşlar. Videonun içinde zaten ne yaptık ne ettik göreceksiniz hepsini tek tek. Şimdi videoya geçelim bence. Herkese iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Geçelim. Arkadaşlar şu anda Lobo'yu arkadaşımıza teslim ediyoruz. Palaremzi'ye. 270 M ve bir tane Tuta ve bir tane de Busa Lobo'yu teslim ediyoruz. Yani ben item aldıkça piyasası düşüyor. Anlamış değilim neden böyle. 302.5'tu. 280'e falan düştü. Tutu da aldık. <laughs> Artık yani piyasasını da bilmiyorum da koyacağım bakalım pazara. Giderse gider, gitmezse de yapacak bir şey yok. Devam edelim. Arkadaşlar Warrior'dan aldığımız itemlerin teker teker eridiğini gördükçe sevinmiyor değilim. Şu anda arkadaşa Glass Belt'i 130 M'e teslim ediyoruz. Güzel oldu. Şu anda Warrior'dan item kalmadı gibi elimde. Bir Gap Blaze kaldı. Başka da item kalmadı. Güzel oldu. 130 M'e de bunu verdik. Zaten 130 M, 135 M şu anda pazarda piyasası. 130'dan verdim arkadaşa. Kullanıcı zaten. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve pazara devam edelim. Arkadaşlar arkadaşa şu anda artı 7 Holy'yi teslim ediyoruz. Aldığım fiyata tekrar vereceğim arkadaşlar. Trade'yi bozdu. Aldığım fiyata tekrar vereceğim. Artı 7 Shenlong Bow buldum 9.5 GB'ye arkadaşlar. Adamla anlaştık. Şu anda da nakitim üstümde olmadığı için Holy'yi hemen elimden çıkarıyorum 695'e. Kar etmedik buradan ama Shenlong'u 9.5'a alacağız. Oradan güzel bir karımız olur.
Şimdi arkadaşı bekleyelim Shenlong'u almak için. O gelecek. Ondan da Shenlong'umuzu alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, arkadaş sol taraftaymış, sağ taraftaymış. Ondan 15'e mi ihtiyacı varmış seyal almak için. Shenlong'u açması gerekiyormuş. Ondan iki tane Genie Hammer çekeceğiz şimdi 7.5'tan. Arkadaşlar hemen arkadaştan çekiyoruz şu anda 7.5 M'den. Çektik. İşini görsün gelsin. Bir saniye. 225 225. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar. Ya bilmiyorum yani ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum şu anda. 60 tane Magic Hammer aldım 5.5 GB'ye. Yani bir aylık emek gitti şu anda. Biz pazarımızı kuralım arkadaşlar. Ben o parayı bir şekilde çıkarırım da o parayı nasıl çıkaracak hiç bilmiyorum. Neyse. Kodeksi falan pazara koyayım ben. Artık pazarda dursun. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, PM'si de arkadaşlar bu arkadaşın Svastika diye bir karaktersiz. Yani görün, adam size de yazacak olursa sakın ha sakın alışveriş yapmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz pazarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Giden gitti artık. Şu saatten sonra hiçbir şey yapamayız. Adam direkt Alt F4 çekti zaten. Güzel. Güzel. Güzel kar ettik. Gerçekten güzel kar ettik. Arkadaşlar elimizde kalan son parayla da arkadaştan Diamond Ring alacağız. Şöyle hemen partiye atalım ki başka birilerine vermesin trade ile. Ne olur ne olmaz. Biliyorsunuz zaten sıkıntıları. Ondan da son kalan 7 GB'mizle Diamond Ring artı 2 alıyoruz. Hala biraz canım sıkkın. O yüzden biraz durgunlaşmış <laughs> olabilirim arkadaşlar. Sırf o karakter size inat. Kanala abone olup like atarak da destek olabilirsiniz. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Biz bunu bir şekilde çıkartırız inşallah. Şimdi pazarımı kurayım. Beklemeye devam edeyim ben. Arkadaşlar Lobo'yu 270'e vermiştik zaten biliyorsunuz. Oradan aldığımız tutu da 15 küsüre falan pazara koymuştum. Şu anda çekilmiş. 15M de oradan gelmiş. 270 M'e verdik. 15 de oradan 285 M. Bir tane de bus almıştık. 277 M. İnce ince ilmek ilmek dokuduk. Bir anda verdik. Olsun. Lobo'dan en azından istediğimiz fiyata almış olduk arkadaşlar. Pazarda duruyor zaten. Diamond 2'miz var. Kodeksimiz var ve Gaps'ımız var. Premium da bitti bu arada.
Ve şunlara da 5.5 GB aldım. Bunları hiç oradan çekmeyeceğim. Yani itemleri uyguna vermeyi düşünüyorum. Premium falan alacağım. Pazar SC falan bitti. Devam bakalım. İtemleri satarsak premiumumuzu falan tekrar çekip pazara devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Gaps'a da sonunda müşteriyi bulduk. Hemen şuradan Jeslion kardeşimize Gaps Blessing'imizi de teslim ediyoruz. Evet, yani ben Warrior'u verdiğimde bunun piyasası da 430'lardaydı arkadaşlar. Şu anda 350'lere kadar düştü. 340 M'de bu arkadaşa Gap Blessing'i verdik. Aldım itemin piyasası düşüyor, anlamadım ama <laughs> hayırlısı diyelim bakalım. Şu anda elimizde Diamond Ring. <laughs> Ah, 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 yaktın beni. Ve Codex kaldı. Bunları da arkadaşlar uyguna verip, olmadı bir pazarcıya falan verip en azından premiumumuzu falan çıkartmayı düşünüyorum tekrardan. Sonra sıfırdan tekrardan bir elimizde kalan parayla da pazara devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım alıcı bulabilirsem öyle bir şey yapmayı planlıyorum şimdilik. Arkadaşlar dediğim gibi bir pazarcı buldum. Ona Codex'i 480M'den teslim ediyorum. Zaten 4'e almıştım ben. Karıyla veriyoruz ama yine de uyguna verdim. Şu anda 540-550M falan piyasası. Eyvallah reis sen de. Ama en azından elimize nakit geçmiş oldu. Zarar etmedik ama çok istediğimiz fiyata da gitmedi. Şimdi sadece bir Diamond Ring kaldı. Bunu da satabilirsem parayı şöyle toplu bir şekilde alıp yoluma devam etmek istiyorum. Hadi bakalım. Devam. Arkadaşlar şu anda az önceki arkadaşa Diamond 2'yi de teslim ediyoruz. 717 bıçağı anlaştık arkadaşlar. 7 GB almıştım zaten. Çok fazla aşırı bir kar etmedik ama zarar da etmedik diyelim. Elimize toplu bak 717 koydu. Allah seni kahretmesin ya. Tamam. 717 M, hadi 500K'nın peşine düşmeyelim. 717 M'de bunu teslim ettik arkadaşa. Ve şu anda arkadaşlar bütün itemleri elimizden çıkartmış olduk. Bu da tam mezarcı ya. 2.5 M'in pazarlığını yapıyor benimle. Zaten uyguna verdim. Şu anda da 15 GB elimizde kaldı arkadaşlar. Yani 18 GB ile başlayıp da 15 GB'ye de düşmezsin yani. Şunu da bir göstereceğim bu arada. Kabul et bakayım. Şunları da göstereyim. Alıcısı alıcı olur belki. Bunlar var ya, bunlar 5.5 GB.
Öyle herkes alamaz yani. Bir ben alırdım. Ben de aldım arkadaşlar. <laughs> Tamam. Toplu paramızı elimize aldık ve artık tekrardan sıfırdan diyerek başlıyoruz. Ne yapalım? Yani gitti bir tanesine. 15 GB bununla premium ve pazar SC'mi çekeceğim. Ondan sonra kalanla tekrardan pazara devam edeceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalın. Arkadaşlar şu anda premiumumuzu çektik. SC'mizi aldık ve bu arkadaştan da 8 GB'ye Dark Vein alarak tekrardan Vira Bismillah diyoruz. 700 falan teklif etmişler. Dedim ben de gel vereyim. Pazarda şu anda çünkü 970'e falan gördüm ben. 8 vereyim dedim. Yani kimsenin itemini öldürmemeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Hani item öldürürsem de kusura bakmayın, piyasayı çok bilmediğimdendir. 975 M'e pazarda zaten bir tane var. Ki biliyorsunuz pazarda item yoksa piyasayı da siz belirlersiniz. 975 M'e seli var. Ben niye 7 GB vereyim bu iteme? 8 GB verdim. Az önce dolandırıldım. Dikkat et kardeşim. Magic Hammer çektim. Aha buyur. Aynı adam arkadaşlar. Aynı adam bu arkadaşımızı da dolandırmış. Neyse. Bir ben değilmişim zaten dolandırılan. <laughs> Ben kendime kızmıştım ama demek ki insanlar düşüyor abi. Dalgınlığa geliyor. Düşüyor yani insanoğlu. Şuradan hemen şu şeyi bir açayım. Ayarları bir açayım. Giden gidiyor. Yapacak bir şey yok. Bir R8 Dark Wayne'in duruşuna bir bakalım. Güzel ama ya. Görüntü olarak da güzel arkadaşlar. Yani en azından arkadaşa bir yerden gitmiş, bir yerden gelmiş. <laughs> Bize daha gelmedi. Bakalım inşallah bize de gelir. Devam. Evet, şimdi bir de elimizde kalan parayla artı 2 BDN alacağım arkadaşlar. 595M'den. Trade'yi kabul etsin arkadaş. Evet. 595M'e artı 2 BDN'mizi de almış bulunmaktayız. Şu an pazar piyasası 660-670 civarında artı 2 BDN'nin. Alalım bakalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa da. Biz pazara devam edelim. Hatta şuradan şöyle piyasasını da göstereyim. 680M şu anda BDN'nin sell fiyatı. Güzel aldık. İnşallah güzel gider. Ettik madem bir zarar. Şu an sadece bir tane Silver Gem'le tek atmayı deneyeceğim. Bakalım atabileceğiz. <laughs> Bir Silver Gem'le bir tane EE aldık. Güzel. Daha öncesinde de zaten bir CHD falan almıştım. Onları video almadım çok da. Güzel. E'nin şu anda artı 0 fiyatı ne kadarmış? 40 M. 37 M kar. <laughs> İyiymiş. Neyse falan pazara diyorum. Bankaya koyalım, yolumuza devam edelim. Arkadaşlar demek ki neymiş? Herkes kalbini niyetine göre ekmek yermiş diyelim. Dark Vein'i 980M'e koymuştum pazara. 950M gelmiş. Çekmişler pazardan 980M'e. Dark Vein'den 1.5 GB kar etmiş olduk. Güzel de bir kar oldu. Yani şu an elimizde sadece bedene kaldı. İtem alacak nakit de gelmiş oldu. Güzel oldu yani. Ben bu kadar çabuk gideceğini tahmin etmiyordum. Gitti yani. Çektiler vallahi, adam çekivermiş hemen. Hatta önce PM falan atmış da AFK'ydım, o yüzden cevap veremedim. Belki direkt trade'den versem hem o kar ederdi hem ben belki 3-5 daha kar ederdim. Olsun. Pazardan çekmiş arkadaş. Hayırlı uğurlu olsun ona da. Buradan eğer ister de görürse videoyu. Devam edelim. En azından biraz moralimiz düzeldi diyebiliriz şu anda. Evet. Para gelmişken hazır hemen bir arkadaştan şöyle 460 M'e Cleric alacağız arkadaşlar. Cleric Earning. Şöyle gösterelim en. Artı 3 Cleric Earning alacağız. Şu an pazar piyasası 530-540 falan. <laughs> İnşallah ben alınca düşmezse. 460'ı aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa da. Paranın hayrını görsün. İnşallah biz de güzel bir karla satarız bunu. Sen de reis. Eyvallah. Güzel. Bakalım pazara devam. Arkadaşlar Cleric Earning'i pazara koydum. Yarım saat içerisinde PM attı arkadaş. 5 GB'den alayım diye. Ben de gel vereyim dedim. Yani hızlı gitti item. O yüzden hani karın yüksekliğine düşüklüğüne bakmıyorum. 5 GB 460 aldık. 5 GB'ye teslim ediyoruz. 40 M yarım saat içinde güzel bir kar oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar da güle güle kullansın. 5 GB'mizi de teslim alalım hemen şöyle. Güzel oldu ama çok çabuk gitti. Ben bu kadar çabuk gideceğini beklemiyordum. Şimdi elimizde hala bir tane <laughs> BDN var. Ve 60 tane Magi Chamber var almak isterseniz arkadaşlar. 5.5'tan aldım ben ama şey yaparım size. İndirim yaparım. Evet, para geldiyse arkadaşlar hemen item almadan olmaz. Şu arkadaştan 690 M Priest Pendant artı 2 alıyoruz. Lan yazı git. Aynen artı 2 Priest Pendant 690 M arkadaştan teslim aldık. Şu anda pazar piyasası 775 M falan pazarda seli var. 730, 740 kaça giderse vereceğim. Hayırlı olsun. Eyvallah reis sana da. Evet. Alışverişimizi yaptığımıza göre pazara devam edebiliriz. Şu anda elimde iki tane artı 2 takı var. Priest Pendant ve BDN. İnşallah kısa sürede bunlar da gider.
Bakalım. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar şu an biraderden item alacağım. Onda da itemler vardı. Sat dedi bana. Ben de ver satayım dedim. Ascalon Dual Favorin ikisi var. Bir tane de artı bir şaşı vardı galiba. Aynen onları verecek. Artı bir şaşı da koysun. Bunları pazarda satmaya çalışacağız. Bakalım bunlar da gittikçe yine gösteririm ben size. Evet arkadaşlar, favorinlerin birine hemen bir müşteri çıktı. Şöyle arkadaşa teslim ediyoruz. 135 M dedik. Aynen 135 M'e arkadaştan parayı alıp favorini teslim ediyoruz arkadaşlar. Bir tanesi gitti. Tabi bu benim değil arkadaşlar. Biraderim. Ona teslim edeceğim ben nakiti falan. Devam. Diğer favorin de hemen pazardan çekildi arkadaşlar. 135 M'e koymuştum. Oradan da 134.7 gelmiş. O da gitti. Şu anda biradere ait bir Askalon bir de şaş var. Bana ait de <laughs> BDN ve PP var. İnşallah sıra benimkilere de gelir. Para benim değil ya, hepsi teker teker gidiyor vallahi. Arkadaşlar hemen şu Arman arkadaşımızdan artı 6 Holy alacağım. Normalde Holy falan almıyordum da niye trade olmuyor? Holy falan almıyordum normalde de işte bizim başka bir pazarcı arkadaşın müşterisiymiş. Onu bulamayınca dedim hani o yoksa ben varım, gel alayım. Elinde kalmasın item. 325 M'e artı 6 Holy Pets alıyoruz. O da inşallah satılır. Yani hatır usulü aldık bunu biraz. Normalde Holy almıyordum çok fazla. Bunu da almış bulunduk. Şu anda elimizde 3 item oldu. Satılır inşallah. Her zamanki temennimiz. Böyle pazarı dolaşıyordum. Adamın bir tanesi VS3 satıyor. Dedim ki item bari dönsün. En azından takas eder misin dedim. BDN artı 2'yi verdim. 30 M para. Bir de CHD 0 vardı elimde. Onu da verdim. Şu anda artı 3 White Silver Earning'i aldık arkadaşlar. Ne getirdi ne götürdü bilmiyorum ama şu anda bunun pazar piyasasına bakıyoruz. 690. Yani 7 GB desek ben 595'e mi almıştım zaten şeyi, BDN'yi. 30M verdik, 625M. 625M 630 de hadi. 630'a onu verdik. Hayırlı olsun demiş. Eyvallah reis, sana da diyelim. Yani şu anda 690M VS'nin piyasası. 680'e 675'e de versem karını alacağım. O yüzden biraz en azından item dönsün. Dediğim gibi biraz da hangi takı ne kadar piyasasını da öğrenmiş olalım. İyi seyirler. Devam bakalım. Bence burada bitirebiliriz arkadaşlar ikinci bölümü. Şu an Priest Pendant, VS, Ascalon, Holy ve Şaş var. Şu üçü benim, şu ikisi biraderin. İnşallah hepsi de gider bir an önce.
Burada yeter bence. Bunların satılmasını falan beklersek bayağı bir bekleriz gibi geliyor. O yüzden ikinci bölümü bir an önce bitirmek için burada bitireyim dedim arkadaşlar. Satıldıkça zaten ben kayıt alıyorum. Şu an Priest Pendant 775, bu 690, 13, 14, 15, 18, yani 17 GB falan bırakıyor şu anda burası bana. Güzel kar ederiz. Tabi eksiden artıya güzel kar <laughs> ederiz. Yoksa hani baştaki paraya kar etmiyoruz zaten de. Ama ona yaklaşıyoruz en azından. Tekrar başlangıç parasına yaklaşmış oluyoruz. Siz de arkadaşlar o başta işte 5.5 GB'mizi çalan arkadaşın inadına kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.